Merhaba arkadaşlar, sizlere şimdi modem kurulumunu göstereceğim. Ee, eğer ki internet sağlayıcınızla görüştükten sonra, yani internetiniz aktif hale geldiğini söylediklerinde modeminiz de hazır ise arkadaşlar kurulumu başlatabilirsiniz. Öncelikle kutudan çıkardıklarımız, yani bize gerekli olan parçalar modem, yani kutudan çıkardığımız e, modem arkadaşlar. Şöyle, e, bu da bataryası, yani şarj diyemeyelim de yani evet bataryası diyelim. Ee, arkadaşlar bu da e, bizim e, A D S L, yani interneti alan bölüm. Ee, şunun ucu aslında ikisinin ucu şöyle olur sizin kutuda. Ee, ben başlığını değiştirdim çünkü benim girişim farklı olduğu için başlığını kopardım şöyle. Ee, giriş yeri farklı olduğu için. Eğer sizde direkt bunu, bunun gireceği bir yer varsa e, değiştirmenize gerek yok ama şöyle üçlü bir başlık girişi varsa mecburen değiştirmelisiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bunları çıkardığımızda e, ilkin şunu modemimizin şurasına takıyoruz arkadaşlar. Şöyle ters bir şekilde. Şunu taktıktan sonra arkadaşlar şu da sizde kapalı olacak. E, şunu şimdi değil de şarjı taktıktan sonra açacağız arkadaşlar. E, şarjımızı takalım. E, power bölümüne. Şöyle ben girdi galiba. Evet. Şöyle arkadaşlar. Ee, bize lazım olanlar bunlar. Eğer ki e, e, içinde bir, bir de kablo var arkadaşlar. Yani e, bilgisayarınıza takacak. Yani bir böyle bu tarafa taktıktan sonra bilgisayarınıza taktığınızda e, gelen internet veri sağlayıcısı. E, ben onu kullanmayacağım. Sadece Wi-Fi kullanacağım için e, onu, ona gerek duymadığım için öyle arkadaşlar. Şimdi e, bunu takıyoruz arkadaşlar. Bize ben takıyorum şöyle. Evet, şunu taktıktan sonra bataryamızı da takalım arkadaşlar. Evet, bataryayı da taktıktan sonra arkadaşlar şurada arkada e, on off tuşu var, yani açma kapama tuşu. Şuna da tıkladığımızda arkadaşlar e, gördüğünüz gibi ışık gelmeye başladı. Power ışığı yandı. E, bir iki dakika sonra arkadaşlar e, tüm e, Wi-Fi, e, internet ve e, A D S L ışığı e, yanmış olacak arkadaşlar. Eğer ki siz e, kabloyu, yani bilgisayarınızdaki ka-, takmak istediğiniz kabloyu da taktığınızda bir veya iki hangisine takarsanız o da yanacak arkadaşlar.
Ee, şurada Wi-Fi açma kapama tuşu var. Eğer genelde otomatikman açılıyor arkadaşlar Wi-Fi. Ee, Wi-Fi eğer açılmadıysa, yani gözükmüyorsa veya zaten ilkin e, şöyle göstereyim arkadaşlar, şurada e, tüm şeyde e, modemlerin neredeyse son çıkan modemlerin hepsinde e, genelde arka kısımda veya alt kısımda, benimki şu an alt kısımda e, şifre ve e, ilk fabrika çıkış ismi yazıyor arkadaşlar. Yani genelde e, birkaç numara işte is, harfle çıkar arkadaşlar. Yani e, telefonunuzda veya bilgisayarınızda Wi-Fi bulamıyorsanız demeyin öyle. E, yanılıyorsunuzdur. Çünkü ilkin farklı bir isimde, yani fabrika çıkış isminin kodladığı bir isimle çıkar. E, onu siz bilgisayarınızda değiştirmelisiniz. Yani bilgisayar ayarlarına girip değiştirmelisiniz arkadaşlar. Onu da bir sonraki videomda göstereceğim arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi Wi-Fi açıldı. Yani Wi-Fi ışığı kendiliğinden açıldı. E, A D S L gidip geliyor. Bu da şimdi e, direkt geldik gelecek ve ardından internet ışığı yanacak arkadaşlar. E, buraya kadar yani Wi-Fi'miz de açılmış zaten otomatikman. Ki açılmasaydı buraya tıkladığınızda dediğim gibi açılacaktır arkadaşlar. E, videom buraya kadar arkadaşlar. E, abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Gördüğünüz gibi tüm ışıklar da geldi.